Kim bilir ne kadar kırgınsın bana. Kim bilir ne kadar bir yanın biraz buruk ve öfkeli. Keşke giderken gitme diyebilseydim. Keşke ayaklarına kapanıp gururun canı cehenneme deyip etme deseydim. Şimdi gitti de ne çabuk unuttu diyorlar. Oysa her günüm bir cehennem yangını. Yüzüme kapıyı çarpıp çıktıktan sonra bana ait olmayan hep yalnızlıklar biriktirdim ben. Belki de dönmeyeceğini bildiğimden seni unuttu bilsinler istedim. Kaç kelime kaldı içimde sana söyleyemediğim bir bilsen. Kaç dokunuşun izi duruyor. Kimi dudaklarımda, kimi tenimde. Gitme diyebilseydim. İçime sığmayan bir acı kınından çıkıp yüreğimi böyle kesmezdi. Bu kadar erken ağarmazdı saçlarım. Ve bu kadar yüzüm çabuk eskimezdi gözyaşımdan. Küsmezdim mevsimlere. Sırtımı dönmezdim takvimlere. Gem vururdum aşkın hatırına şu kör olası dilime. Şimdi bir yanımda anılar, bir yanımda dünler. Kim bilir bu işkenceye daha ne kadar dayanacağım. Kahrımdan uzun sürmez. Belki de, belki de yakında çıldıracağım. Keşke, keşke gitme kal, kal diyebilseydim.